Sayın Tutdere.
Teşekkür ediyorum başkanım. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda ek ders karşılığı çalışan sosyal hizmet uzmanı, sosyolog, psikolog, öğretmen, usta öğretici, hemşire, fizyoterapist gibi beş bin meslek çalışanı mağdur durumdadır. Anayasamıza göre çalışma hayatını düzenlemekle görevli ilgili bakanlık kendi çalışanlarını mağdur etmektedir. Ek ders karşılığı çalışanlar tüm bakanlığın tüm işlerini yürütmekte ancak statü belirsizliği nedeniyle mağdur durumdadırlar. Anayasanın ellinci maddesinde güvence altına alınan yıllık izin hakkı, askerlik izni, mazeret izni, doğum izni, süt izni gibi izinler dahil özlük haklarından mağdur, mahrum şekilde çalışmak zorunda kalmaktadırlar. Uygulamada ek ders karşılığı çalışanlar kendileriyle aynı işi yapan kadrolu çalışanların üçte bir ücretle asgari ücretin altında kalan bir ücretle çalışmaya mahkum hale gelmişlerdir. AK Parti iktidarında asgari ücretten sorumlu bakanlık bünyesinde binlerce sosyal hizmet çalışanı asgari ücretin altında maaş almaktadır. Buradan ilgili bakanlığa çağrıda bulunuyorum. Ek ders karşılığı çalışan meslek çalışanlarının sesine